Herkesin kazandığı bir gayrimenkul yatırımının sırrını bilmek ister misiniz? Aslında çok basit. Herkes almadan o bölgenin değerleneceğini önceden fark etmek. Ama asıl soru şu, bunu nasıl yaparsınız? İlk olarak şehir planlama projelerini takip edin. Yeni bir metro hattı, bir köprü veya otoyol projesi o bölgenin kaderini tamamen değiştirebilir. Bu bilgiyi herkesten önce edinin. İkinci ipucu, çevredeki sosyal gelişmelere bakın. Yeni bir üniversite kampüsü, büyük bir hastane veya bir A V M projesi. O bölgeye olan ilgiyi ve talebi hızla arttırır. İnsanlar ve hizmetler nereye gidiyorsa para da oraya gider. Ve son olarak demografik değişimleri analiz edin. Genç profesyonellerin, ailelerin veya emeklilerin hangi bölgelere yerleştiğini anlamak, gelecekteki potansiyel alıcı kitlenizi belirlemenizi sağlar. Unutmayın, akıllı bir yatırımcı trendleri takip etmez, kendi trendini yaratır. Gelişen bölgeleri önceden keşfederek rakiplerinizin bir adım önüne geçin. Bu ve benzeri videolar için kanalımı takipte kalın.